Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball iki bin yirmi dörde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizler arkadaşlar pazartesi günü gelecek e, Showtime paketi ve Epic paketin e, oyuncularının max seviyelerine bakacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Showtime paketi geldi. İki tane Showtime paketi geldi P S. E, birincisi Süper Lig paketi, birincisi, ikincisi de Lig bir paketi arkadaşlar. Bu paketlerin max seviyelerine bakacağız ve bitecek olanları da söyleyeceğiz. O zaman videoya başlayalım. Arkadaşlar ilk geleceğimiz paketimiz Lig bir paketi. Burada arkadaşlar yüksek seviyeli bir Mbappe göreceğiz. Kylian Mbappe gerçekten harika bir futbolcu arkadaşlar, biliyorsunuz. Ee, şu anda yüz üçe kadar çıkması planlanıyor. Şöyle compare diyelim. yüz üçe kadar çıkması planlanıyor arkadaşlar. Diğer kartlardan daha çok, daha güzel. Ee, ve santrafor olarak geliyor gördüğünüz gibi. Santrafor olarak gelmesi de çok iyi. Çünkü e, genellikle hep Mbappe sol kanat veya sağ kanat görüyorduk. Bu sefer tam gelecek. Gördüğünüz gibi özelliklerine baktığımızda basmadan bile bayağı büyük şeyleri var. Ee, gerçekten harika. Ee, o zaman hemen şöyle max level'lerimizde de şu şekilde gözüküyor zaten. Onlar şu an daha levelleri belli olmadığı için bilmiyoruz. Ama arkadaşlar yüz üçe kadar çıkacağı söyleniyor. İkinci de arkadaşlar Donnarumma. Donnarumma'nın da yüz bir yüz iki civarına çıkacağını, yüz iki civarına çıkacağını düşünüyorum ben. Gerçekten harika bir kart arkadaşlar. Zaten Donnarumma'nın her kartı çok iyi. Beleş verilen kartları bile Donnarumma'nın harika oluyordu arkadaşlar. Refleksleri çok iyi. Ee, yani bu oyuncu da arkadaşlar, e, zaten Lig bire damgasını vuran oyunculardan diyelim. Boyu da bayağı uzun, yüz doksan altı santimetre. Uzun kaleciler daha güzel oluyor. Bir de ofansif kaleci. Yani forvette bile son dakikalarda kafa golüyle gol atabileceğiniz bir kaleci. Öbürümüz arkadaşlar Zakaria. Zakaria'nın arkadaşlar zaten Zakaria'nın e-futbolda çok kartı kullanılıyor. yedi standart kartları bile çok iyi. Ee, bu da gayet uzun boylu, kilosu yeterli, dayanıklılığı güzel, e, fiziksel özellikleri güzel, agresif özellikleri güzel. Bunun da arkadaşlar yüze çıkmasını bekliyoruz. Gerçekten Fransa paketi çok iyi. Mbappe ile Donnarumma'yı çıkarırsanız arkadaşlar kesinlikle yani eFootball iki bin yirmi altıya kadar kullanırsınız. Gerçekten çok kaliteli kartlar. Ve bunların haricinde Depay, Harry Kane, Ra-, Rea, Vitinha ve Di Maria geliyor. Arkadaşlar burada da, e, Harry Kane'in seviyesi tam yüz ikiye kadar çıkıyor. Ben yan hesaplarından birine çıkardım Harry Kane'i. Yani önceki şeyde yüz ikiye kadar çıkıyor, yüz bire kadar çıkıyor. Ee, onun harici Vitinha çok yüksek seviyeli olması lazım. De, Raya zaten harika bir kaleci. yüz yüz bir seviyesinde olacak. Yani özel kartlar bile harika arkadaşlar. Ve tabii ki bizim, e, Showtime'ımız var. Süper Lig Showtime. Hatırlarsanız Icardi, Ferdi gelmişti bir ara. Gedson Fernandes gelmişti. Bu sefer de Mertens, Livakovic, Onuachu ve Necip Uysal geliyor. Yani en yüksek Mertens olur. Ama bunların arkadaşlar yani başlangıç seviyeleri çok düşük. Mesela Mbappe'nin başlangıç seviyesi seksen altı iken Mertens'in seviyesi seksen birden başlıyor. Yani yüz seviyelerine kadar çıkmasını bekliyoruz bunların da. İnşallah yüz biri görürüz. Ee, bu da arkadaşlar güzel, yüz alt-, e, yüz yetmiş santimetre, biraz boyu kısa ama arkadaşlar ofans, orta sahada kullanabileceğimiz futbolcu. Özellikle de gayet iyi. Amazing Run özelliği var. Koşmada çok iyiler. Ee, Yani pasları çok iyi mesela Mertens'in. Livakovic de çok iyi. Bundan arkadaşlar güçlendirici özel güçlendirici olur. Hani yirmi üç tane futbolcu olunca e, seviyeleri iki kat artıyor diye yüz üç oluyordu mesela Icardi, Ferdi. Aynı şekilde bunlar da öyle olur. Ama mesela koymadan da yüz seviyelerini çıkar. Gördüğünüz gibi Livakovic çok güzel. O da kaleci arkadaşlar, gayet güzel. Yani Livakovic'i sevenler, Fenerli olanlar, defansif kaleci olması çok iyi. Defansif kalecinin şöyle bir özelliği var. Defansı çok iyi yapıyorlar. Yani kalede mesela düşüyor yere, bir daha yukarıdan tutuyor mesela. Harika bir özelliği var. Ee, onun harici arkadaşlar bir de e, şöyle gördüğünüz gibi bizim bu pakette Edin Dzeko, Edin Visca ve e, Niti geliyor. E, Dzeko'nun seviyesi bence şeyden daha yüksek olur ha. Yani Necip Uysal'dan yüksek olabilir. Yani Showtime Necip Uysal'dan. Çünkü seksen ikiden başlıyor. seksen üçe güçlendiricisiyle beraber. Yani Edin Dzeko gerçekten çok iyi bu özel kartı. Onun harici Edin Visca da çok güzel. E, Nita da çok güzel biliyorsunuz. Gaziantep'in kalecisi. Gaziantep'te ben bu sene çok izleyemedim ama e, yani eskiden çok izlerdim T F birinci Lig'de, ikinci Lig'de. Nita'yı da oradan biliyoruz. Çok iyiydi arkadaşlar. E, Handanovic var. Handanovic de gerçekten güzel, Kasımpaşa'nın yıldız futbolcularından, daha büyük kulüpleri bile hak ediyor. Bakalım arkadaşlar seviyeler ne olacak ama e, Edin Dzeko'nun seviyesinin yüksek olacağını bekliyorum. Fransa'nın Showtime paketine bakalım. E, Lacazette de var. Lacazette de yüz seviyesine kadar çıkıyor. Lacazette'nin başlangıç seviyesi çok iyi. E, hele Lacazette'nin çok düşük bir zamandayız. Yani Lukaku ile Lacazette çok yaşlı futbolcular gibi gözüküyor. Çünkü yıllar geçti. Hala adamlar üst düzey futbol oynuyor. Lyon'da oynuyor Lacazette hala. E, gerçekten helal olsun. Yani bu yaşta bakın yaşı kaçmış. Yaşı da arkadaşlar otuz iki. Ya çok yaşlı da durmuyor ama yani yıllardır var gibi hissettiriyor bize ya. Yıllardır var gibi, yıllardır piyasada arkadaşlar. Bu şekilde burada da ee, güzel futbolcu Nakamura Makuro var. Nakamura nasıl okunuyor? Nakamura ha, Nakamura. Bu da arkadaşlar şey gelmişti, paketi gelmişti P E S'e. Bu da gerçekten güzel. E, Lig birin, bu da genç futbolculardan, yirmi üç yaşında gördüğünüz gibi. Yani hızı çok iyi. Zaten Lig bir'de de izliyorsanız hızlı bu bir basıyor abi. Gidiyor sona kadar. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, inşallah Ee, bu gelecek Showtime'lardan en iyilerini çıkarırsınız. Mbappe'yi çıkarırsınız. Mertens'i, Livakovic'i veya Necip Uysal'ı en iyilerini çıkarırsınız arkadaşlar. Ee, o zaman videomuz buraya kadardı. Sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Bay bay.